Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analiz başlıyor. Bugün elimizde Karaman'dan yerel bir haber var. Oldukça dikkat çekici bir etkinlik duyurusu aslında.
Evet, baktım ben de. Vaiz ve yazar Nureddin Yıldız'ın Karaman'a geleceği yazıyor, değil mi?
Aynen öyle. Bizim de amacımız burada hani bu haber ne diyor, etkinlik tam olarak ne, konuşmacı kimdir, bunları biraz daha açmak, senin için netleştirmek.
Tamamdır, güzel olur. Nedir detaylar?
O zaman şöyle başlayalım. Nureddin Yıldız bu zamanda evlilik ve aile diye bir başlıkla konferans verecekmiş Karaman'da.
Hmm, başlık ilgi çekici. Bu zamanda vurgusu önemli.
Kesinlikle. Tarih de yakın, yirmi bir Mayıs Çarşamba, akşam yirmi otuzda.
Yer neresi peki?
Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin yani K M Ü'nün on beş Temmuz konferans salonunda olacakmış.
Anladım. Üniversite bünyesinde yani.
Evet ve tüm halk davetliymiş. Organizasyonu da İlim Yayma Cemiyeti Karaman Şubesi ile K M Ü İlim ve Medeniyet Öğrenci Topluluğu birlikte üstlenmiş.
İlim Yayma Cemiyeti, evet bilinen bir cemiyet, öğrenci topluluğuyla beraber yapmaları da ilginç.
Hatta İlim Yayma Cemiyeti Başkanı Nurullah Koçak'ın bir sözü de var haberde. İşte değerli hocamız Nureddin Yıldız'ı şehrimizde ağırlamaktan onur duyacağız demiş.
Gayet resmi bir davet olmuş yani. Peki içeriğe dair bir ipucu var mı haberde? Bu zamanda evlilik ve aile ne demek tam olarak?
Şöyle ki başlık zaten ipucunu veriyor aslında.
Evet, günümüz sorunlarına odaklanacak gibi duruyor.
Aynen, kaynak diyor ki evliliğin manevi boyutu, aile içi iletişim, e, özellikle gençlerin karşılaştığı modern sorunlar.
Hah, işte o modern sorunlar kısmı önemli.
Tabii bunlara yönelik çözüm önerileri de olacakmış. Yani hem sorun tespiti hem çözüm önerisi gibi düşünebiliriz.
Anlıyorum. Burada ilginç olan, yani aile gibi hem çok kişisel hem de toplumsal bir konunun dini ve manevi bir referansla ele alınacak olması.
Evet, tam olarak öyle. Organizasyonu yapan İlim Yayma Cemiyeti ve üniversitedeki İlim ve Medeniyet Topluluğu da bu çerçeveyi destekliyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. İlim Yayma Cemiyeti zaten hani e, Türkiye genelinde bilinen, daha çok muhafazakar kesime hitap eden köklü bir yapı. Bu işbirliği de etkinliğin tonunu belirliyor aslında.
Peki gelelim konuşmacıya. Nureddin Yıldız. Kaynakta kendisinden nasıl bahsediliyor?
İlim ve irfan mücahidi gibi bir tanım kullanılmış. Oldukça güçlü bir ifade.
Evet, vaiz ve yazar kimlikleri de vurgulanmış. İşte yıllarını İslami ilimlere adamış, günümüz meselelerine de şey, Kur'an ve sünnet temelinde çözümler sunan bir isim olarak anlatılıyor.
Yani referans noktası olarak İslam'ın temel kaynaklarını alıyor anladığım kadarıyla.
Aynen, özellikle de aile, gençlik, ahlaki değerler, sosyal hayat gibi konular üzerine değerlendirmeleriyle tanınıyormuş.
Hmm.
İlim ve irfan mücahidi ifadesi de ilginç. Yani bilgiyi ve maneviyatı yayma konusunda bir misyonu olduğunu düşündürtüyor.
Evet, bir nevi cehalete karşı mücadele gibi bir anlam çıkarılabilir belki. Bir de şey var, e, Sadakat Taşı Derneği ve Sosyal Doku Vakfı'nın kurucularından olduğu bilgisi de yer alıyor.
Sosyal Doku Vakfı, evet onu biliyorum. Yine kendi kitlesi içinde oldukça aktif ve bilinen vakıflar bunlar. Yüzlerce konferans, sohbet falan vermiş deniyor. Demek ki geniş bir dinleyici kitlesi var.
Kesinlikle. İşte bu profil konferansın konusuyla birleşince hani hitap ettiği kitle için neden önemli bir figür olduğu daha netleşiyor aslında.
Evet, yani bu zamanda evlilik ve aile gibi hassas bir konuyu İslami referanslarla ele alması, belli ki toplumun bir kesiminin bu yöndeki sorularına, belki de kaygılarına bir cevap arayışı.
Kaynakta da öyle deniyor zaten. Gençler ve aile yapısı konusundaki rehberliğinin birçok kişi için yol gösterici olduğu belirtilmiş.
İşte bu durum, yani ele alınan konular ve konuşmacının yaklaşımı, eğer sen de mesela aile kurumunun geleceği, değerler, modernleşme falan bu konular üzerine düşünüyorsan, senin için de dikkate değer olabilir.
Gerçekten öyle. Yani bu haber sadece bir etkinlik duyurusu değil de e, Karaman özelinde ama belki daha genel olarak da günümüzdeki aile ve değerler tartışmalarında bir kapı aralıyor gibi.
Aynen öyle. Belki burada şunu düşünmek lazım. Bu tür etkinlikler, bu tür konuşmacılar, e, hızla değişen dünyada özellikle geleneksel değerlere bağlı insanlar için nasıl bir anlam taşıyor?
Evet, yani bir ihtiyaca cevap veriyor belli ki.
Tabii. Aile gibi temel bir kurumun zorluklarına dini perspektiften çözüm aramak. Bu hem bir ihtiyacı karşılıyor, hem de toplumdaki farklı yaklaşımları, diyalogları bize gösteriyor.
Peki sence asıl üzerinde durulması gereken nokta ne burada?
Belki de şu, bu tür yaklaşımlar, yani dini referanslı çözümler, günümüz insanının o karmaşık, çok katmanlı sorunlarına ne ölçüde nasıl bir karşılık üretebiliyor? Bu önemli bir soru.
Evet, bu gerçekten üzerinde düşünülecek bir soru.
O zaman sana da şöyle bir soruyla bitirelim belki. Modern hayatın bu kadar meydan okuması varken, bireyler ya da toplumlar olarak ne tür rehberliklere, hangi referanslara daha çok yaslanıyoruz veya yaslanmalıyız? İşte bu etkinlik belki de bu büyük sorunun sadece bir yönünü bize gösteriyor.
Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analizi dinlediniz. Bir sonraki haber analizinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.